Yan Yana. Kesinlikle sponsorluk almadım bu videoda. Yan Yana'yı önüme gelen herkese önerebilirim. The Intouchables, yani Türkçesiyle Can Dostum filmi bir Fransız yapımı. Geçmişi birazcık karanlık olan, böyle arka mahallelerde yaşayan ama deli dolu bir gencin felçli kalmış çok zengin ve çok entelektüel bir adama bakıcı olarak işe başvurmasıyla başlıyor film. Tabii ki farklı noktalarda, uç noktalarda iki hayatın bize gösterimi hem çok eğlenceli hem de çok öğretici oluyor. Aslında bu filmin Türkiye uyarlaması yapılacak denildiğinde bu rolde kimler oynayabilir diye düşünüyordum ve Omar Sy'nin o enerjik, deli dolu tavrını kim karşılayabilir diye düşünüyordum. Feyyaz Yiğit'i duyduğumda birazcık donuk mizahından dolayı acaba olabilir mi diye bir endişeye kapılmıştım. Haluk Bilginer'den hiçbir şüphem yoktu. Ama o kadar çok beğendim ki filmi. Diğer her şeyin hem orijinal filmle çok uyumlu olması hem de yer yer çok güzel bizim milletimize göre yerelleştirilmesi harika olmuştu. Feyyaz Yiğit bu filme özelde bir şarkı çıkarmış. Yan Yana da, yani Türk versiyonunda Feyyaz Yiğit'in oynadığı karakter bir roman. Onun için böyle roman havası bir şarkı yazmış bu film için ve o da çok güzel. Zaten Spotify'da şu an dinlenme rekorları kırıyor olabilir. Ve filmde bir milyon izleyiciye ulaştı diye görmüştüm haberlerde. Gerçekten çok güzel bir film. Beni mutlu eden filmlerden biri de Intouchables'tı. Aynı zamanda şimdi Yan Yana oldu.